Arkadaşlar merhabalar. Lion Barış kanalına hoş geldiniz. Bugün Lion Barış kanalında yeni bir seri çekmeye başlıyoruz. Serimizin adı Ustalar Ligi. Brawl Pass'ta, daha doğrusu Brawl Stars'ta pardon, Ustalar Ligi oynayacağız. Nedir Ustalar Ligi? Şöyle gösterelim. Bakın savaşçılara giriyoruz. Savaşçıları burada ustalıklarına göre sıralıyoruz. Ve işte ustalıklarına göre sıralanan yarışmacılar, daha doğrusu savaşçılarımız burada, yıldızlarımız, savaşçı yıldızlarımız burada. Şimdi burada şu anda Brawl Stars Ustalar Ligi'nde hesabımızda El Primo birinci, ikinci Poco, üçüncü Bo gözüküyor. El Primo bakın bronz üç, bronz iki, Poco ile Bo ve işte diğerleri de Daryl, Frank, Sam bu şekilde ilerliyor. Bakalım Ustalar Ligi'nde <clears throat> ipi kim gösterecek arkadaşlar bu sene. Şimdi bugün birkaç maç oynayacağız. Bakalım ustalık puanlarını alıp kendini ileriye atabilecek mi oyuncularımız, savaşçılarımız. Evet, Carl'la oynayacağız. Yüksek hasar veren Carl'la oynayalım bakalım. Bronz bir seviyesinde, ustalık seviyesinde. Evet, bir knockout atalım bakalım. Evet. Carl sahaya çıktı Carl. Aman dikkat. Aman dikkat. Oo, iki tane sert darbe gerçekten yorar. Alem veriyor. Şu anda Carl çok da bir vuruş sergileyemedi. Kediden kaçması lazım. Ya şu anda aman Allah'ım, aman Allah'ım yakaladı. Nereden zıplıyor? İnanılmaz. Hop. Kaçtı kurşundan. Of, olmuyor. <clears throat> Carl. Tabii takımın da biraz mücadele göstermesi lazım ama keskin nişancıları var. Çok da iyi vuruyor.
Carl oyunu kaybetti. Maçı kaybediyor. Usta puanı alamıyor. dört yüz bir puanla hala Carl.
Geology rocks!
Evet. Arkadaşlar gerçekten savaşçılara yeni katılan ve çok hızlı ilerleyen bir e, oyuncu var. Edgar. Bir de Edgar'la deniyoruz. Knockout'ı. Bakalım hem takımının hem kendinin puanını arttırabilecek mi Edgar?
Back on the grind. Back on the grind.
Oo. Evet, bu şekilde yaklaşmak lazım. Bo oradan izin vermiyor bakın. Bo geldi, evet. Bo geldi o tarafa. Aman Allah'ım. Yaklaştırtmıyorlar. Yaklaştırtmıyorlar. Of, inanılmaz mücadele. Aha, evet, güzel oyundu. Edgar köşeden geçmeye çalışması lazım. Oo, köşeden, köşeyi döndü. Köşeyi döndü son anda Edgar. İnanılmazdı. Şimdi de hızlandırıyor. Bunu da aldı. Edgar. Çok iyi gidiyor Edgar hakikaten. Au. Yanlış yere zıpladık. Yes. Çok iyi bir oyun çıkardı Edgar. Ve yıldız oyuncu oluyor. Harika. Yıldız oyuncu oluyoruz. Hakikaten son zamanların çok önemli bir oyuncusu Edgar. yirmi iki puan daha alıyor. beş de yıldız oyuncu puanı ekstra alıyoruz. Ve on beş kademe de aynı zamanda yükseliyor Edgar. Evet arkadaşlar. Son bir maç daha atalım. Ve Ustalar Ligi'nde bugünkü üç maç tamamlanmış olsun. Edgar da üst seviyelere doğru çıkıyor. Şu anda on sekizinci sırada. Daryl'la oynayalım. Bronz iki ve dördüncü ustalık seviyesinde. Bakalım. Evet arkadaşlar. Ekibimizde Surge var. Şu tarafta yakalandık. Haydi. Evet. Darryl biraz güç topluyor. Oo, kaçtı son anda. No, bizdenmiş arkadaş. Nerede bu? Harikaydı Darryl. Evet, bu turda müthiş oynadı. Bakalım ikinci tur ne olacak? Karşı taraf taktik değiştirebilir. Ah! Son anda. Ve evet. Turu kazanıyoruz ve maçı da bitiriyoruz. Evet, Emil Yıldız oyuncuya bir tebrik gönderelim. üç kişi olmuş. Güzel. yirmi beş ustalık puanı alıyoruz Daryl'le. Oho arkadaşlar. Aynı zamanda bu tarafta kupa yolunda da dokuz yüz yirmi kredi alarak efsaneye hedefliyoruz şimdi. Aynı zamanda da Amber'a da bayağı bir yaklaştık. Daha var gerçi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara hangi savaşçılarla oynamak istediğinizi yazın. Onları da oynayalım. Ustalar Ligi'nde onları da yükseltelim. O sevdiğiniz savaşçıların isimlerini söyleyin lütfen. Aynı zamanda sizin Ustalar Ligi'nizde ilk üç sırada kim var? Onları da lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Heyecanla onları da merak ediyoruz. Teşekkürler bizi izlediğiniz için. Yeni bir Ustalar Ligi Savaşı'nda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın. Lütfen bize destek olmak için abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.